Hulusi. Neredesin? Hulusi. Hulusi. Ne yapıyorsun?
Anne anne.
Ben sana bırak demedim mi telefonu?
Anne bırakmayacağım.
Hadi ver anneciğim telefonu.
Ee,
Bak gözlerin ağrır. Ver diyorum Hulusi. Aa, vermezsen gözlerin çok ağrır ama. Hadi ver bakalım.
vermeyeceğim.
Hulusi telefonu verecek şimdi.
Hayır, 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 hayır.
Hadi ver telefonu.
Hayır. Hayır anne, hayır.
Ben gidiyorum. Eğer beş dakika içinde bırakmazsan sana ceza vereceğim, tamam mı? Bakalım Hulusi tableti bırakmış mı? Hulusi nereye gittin? Aa, Hulusi buradaydı ya. Nereye saklandı acaba? Seni yaramaz. Bakalım nerede?
Şöyle.
Hulusi. Neredesin oğlum? Ah, oyuncaklarını da buraya dağıtmış. Nerede acaba? Nereye saklandı bu çocuk ya? Bak bak bak, buralarda da yok. İnanmıyorum. Nerede ya? Hii, İnanmıyorum. Burada mısın?
Evet.
Hulusi ne yapıyorsun? Oraya mı saklandın? Seni yaramaz seni. Ver bakalım, ver. Yeter. Saatin doldu, ver. Hadi ver Hulusi. Anneciğim gözlerin ağrıyacak. Hadi ver diyorum. Hulusi ama olmaz böyle. Çok oynuyorsun. Hulusi. Hulusi kaçtı yaramaz ya. Hulusi. Fatma. Nereden geldin kızım?
Efendim? Dışarıdan.
Hulusi'yi gördün mü ya? Kayboldu.
Yok.
Ya telefonu ver diyorum, vermiyor. Bir saattir telefon oynuyor. Gel de bakalım nereye saklanmış, gel. Bakalım sesler nereden geliyor? Fatma. Duyuyor musun sesleri? Bakalım bakalım nerede? Dolabın içinde mi?
Değil.
Yok. Burada mı yoksa? Kapı açık kalmış. Burada da yok.
Kapının arkasında mı?
Nerede olabilir acaba?
Ha, burada da yok.
Yavaş yavaş yaklaşıyoruz Hulusi.
Ana!
Bakalım. Aa, Hulusi. Hii.
Efendim anne.
Bu halin ne? Gözlerin ne olmuş böyle?
Ben de.
İnanmıyorum, kapkara olmuş gözlerin.
Oo.
Hulusi gel aynaya bak, gözlerine bak, gel. Gel kalk. Gel bakalım gel. Bak gözlerine ne hali gelmiş. Gördün mü Hulusi? Gözlerinin ne hali gelmiş. O zaman telefonu veriyorsun bana. Getir bakalım. Getir Hulusi, yeter. Bak gözlerinin ne hali gelmiş. Aa, sesi gitti.
HULUSİ hayır. Hayır HULUSİ. Ver. Ah seni yaramaz. Gel buraya kaçma. Orada bak kapının orada anneciğim.
Aynen.
Gördün mü? Ay küçücük.
Hı hı. Aynen.
Bu zarar vermez bize değil mi?
Evet.
Herkese merhaba. Ben de oynayabilir miyim sizle? Fatma, HULUSİ ne yapıyorsunuz?
Anne, anne.
Efendim?
Burada oynayabilir miyim?
Tamam oynayabilirsiniz. Kim ebe olacak?
Anne sen oynayacak mısın? Taş, kağıt, makas.
Tamam kes. Hadi gözünü bağla HULUSİ ablamın. Dur ben bağlayayım. Tamam hazır mısın? Hadi başlayın o zaman. Fatma nereye gidiyorsun? HULUSİ burada.
Anne nerede?
Dön arkana. Yürü yürü yürü.
Ben koltuktayım.
Sese gel anneciğim, sese gel. Fatma. Fatma.
Aa!
Buraya gel. Hadi hızlı ol biraz. Yakaladın mı?
Evet. Yakaladım.
Sıra Hulusi'de o zaman. Hadi HULUSİ sende sıra.
Ya anne ben gözü ben yakalamam. Anne gözünü açıyor.
HULUSİ açmayacaksın tamam mı? Hadi başlayın çocuklar. HULUSİ koş HULUSİ.
Yakaladıktayım.
HULUSİ hadi yakala ablayı. Hadi bak HULUSİ yakala HULUSİ. Gel çıkmak yok gel. Buraya gel.
Anne kaldı.
Gel. Koş HULUSİ koş koş koş.
Anne hiç bakıyor alttan.
HULUSİ bakma anneciğim.
Anne bakıyor haksızlık.
Gel tamam gel ortaya gelin hadi. Ortaya gel.
Yakaladım.
Tamam yakaladı bitti. Aa HULUSİ Fatma bir ses duydunuz mu? Hii, bir ses geliyor.
Evet. Silah kafa.
Hii, Siren kafanın sesine benziyor değil mi?
Ah. Evet.
Aa, nereden geliyor ya? Kapıdan geliyor herhalde.
Evet silah kafa gibi.
Ay çok korkuyorum.
Anne bu kapıdan geliyor.
Yok oradan gelmiyor. İçeri girmiş anneciğim buradan geliyor. Gel.
Anne bebek silah kafa sesine benziyor.
Evet yaklaşıyor. Sesi de yaklaşıyor çocuklar.
<laughs> Küçük kafa.
Geldi. Orada bak kapının orada anneciğim.
Aynen.
Gördün mü? Ay küçücük.
Hı hı. Aynen.
Bu zarar vermez bize değil mi?
Evet.
Herkese merhaba. Ben de oynayabilir miyim sizle? Ay çocuklar oynayabilir mi sizle? Oynamak istiyor. İstiyor musunuz oynamak? Korkarsanız
Kalkmayın.
sizinle oynamak istiyormuş.
Anne büyürse.
Ben de sizinle oynamak istiyorum. Oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin.
Lütfen.
Oynayabilirsin.
Tamam hadi oynayın o zaman.
Gel.
Aa küçücük değil mi Siren kafa? Annesi gelmesin.
Ama oynarken bizi sever belki.
Annesi gelirse hemen yollayalım tamam mı?
Hadi sıra kimdeydi?
Ee, Hulusi beni yakalamış.
Evet sıra Fatma'da. Fatma hadi sıra sende.
Sıra
Bebek siren kafa kovalayacak şimdi sizi.
Anne yoksa bunu mu bağlayalım?
Hadi gözüne bağla onu. Orada sizi bekliyor oynamak için.
Tamam, bağlayayım ben.
Ben gözümü bağlamak istemiyorum. Ben böyle oynamak istiyorum. Olmaz mı arkadaşlar?
Olur.
Fatma gözünü bağlamayın. Korkuyormuş anneciğim. Başladı. Hadi. Geliyor size geliyor.
Hulusi geliyor.
Size doğru geliyor. Sizi yakalayacak, kendi yanınızda. Geçin öbür kanepeye geçin. Karşıya geçin çocuklar. Karşıya geçin. Geliyor size doğru geliyor. Durun çocuklar, sizi yakalayacağım. Durun durun. Aa, geliyor, kaçın anneciğim.
Anne anne.
Çabuk çabuk kaçın. Çık. Hulusi orada. Orada Hulusi.
Koltuğun üstünden mi?
Anneciğim sana doğru gel. Ay düştün. Gel yanıma gel anneciğim. Gel gel buraya gel.
Bebek beni yakalıyor.
Bebek siren kafa yakalayamaz çocukları. Aa, orada yanınıza geliyor çocuklar. Hadi kovalayın. Hadi.
Ay ben yine.
Ben sizinle oynamak istemiyorum. Siz mıcıkçılık yapıyorsunuz.
Tamam tamam özür dileriz.
Oynamak istemiyorum sizle. Ben gidiyorum.
Özür dileriz.
Annemi çağıracağım şimdi. Görürsünüz gününüzü.
Özür dileriz tamam. Güzel oyun oynayalım o zaman.
Çocuklar sinirlendirdiniz ya. Annesini çağırırsa ne yapacağız şimdi? Şimdi çağırıyorum annemi. Sizi göstereceğim gününüzü.
Hayır çağırma. Küseriz bak seninle.
Tamam çağırma siren kafa bebek. Çağırma tamam. Bunlar oynuyor seninle ama.
Güzel bir oyun oynayalım tamam mı? O zaman.
Ne istiyorsun bebek siren kafa? Neyi oynamak istiyorsun? Bilmiyorum. Her oyunu oynayabilirim. İstemiyorum. Ben gidiyorum. Siz de küstüm.
Ya.
Gitsin tamam ya. Annesini falan çağırırsa korkarız şimdi. Değil mi? Hadi bay bay yapın arkadaşınıza.
Bay bay. Anne anne. Ben senden habersiz siparişler ettim.
Efendim? Ne sipariş mi verdin?
Zil çaldı gördün mü?
Hii, sipariş geldi. Ay kızım benden habersiz ne siparişi verdin ya? Aa, bunları mı verdin? Gelin bakalım. Gelin, gelin içeriye. Gelin hadi. Girin. Fatma ne yaptın sen kızım? He? Ne siparişi verdin böyle ya? Cadı teyze, Hulk, Spiderman. Ne yapacağız bunları biz?
Anne bunlar iş yapabiliyor.
Ne yapabiliyor?
Mesela her şeyi topluyor şuraları buraları.
İyi hadi bakalım çocuklar.
Anne düğmesi de var.
Ortalığı. Ay hadi çalıştıralım.
Toplayın.
Toplayın hadi buraları. Bunlar çok güzel iş yapıyor Fatma. Başka neler yapıyorlar Fatma?
Hiç al. Başka daha ne yapıyorlar ki? Oynuyorlar.
Dans edebiliyorlar mı?
Dans edin.
Aa, çok eğlenceliymiş ya.
Durun.
Aa, durdular.
Uyuyun.
Ah, yatın bakalım. Uykular gelmiş. <laughs> Ee, uyudular. Başka?
Kalkın.
Başka ne başka ne yapabiliyorlar Fatma? Başka ne yapsınlar?
Oturun.
Oturdular.
Kalk. Başka tane var mı?
Bak bakalım ne varmış.
Bayıl.
Huu, bayıldılar. <laughs>
Kalk. Düğmeleri hepsine basıyor.
Aa, Fatma neden hepsine basıyorsun? Ay, ay bozuldular bunlar. Ya bunlar bozuldu ya.
Durun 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 durun.
Fatma, Fatma ne yaptı? Bunlar bozuldu.
Durun durun durun. Durun durun. Beni bırakın bırak.
Aa, bunları geri iade edelim. Hadi. Ay Fatma nereye gidiyorsun bunlarla beni baş başa bırakıyorsun Fatma? Ah, Fatma kayboldu. Ben bunlarla şimdi ne yapacağım? Çok korkuyorum. Ay. Ay. Ay durun tamam. Tamam durun. Tamam. Tamam. Düzgünce durun tamam mı? Ay kapı çaldı. Hadi gidin kapıya bakın. Yürü koşun. Aa kim? Aa Batman geldi. Aa bu nereden çıktı ya?
Ah.
Fatma da kayboldu. Demek ki Fatma vermiş bunu da. Ay kumandası da varmış. Dur bakalım. Ee, ne yapalım? <laughs> Evet bakalım. Oyna bakalım nasıl oynayacaksın? <laughs> Birlikte oynayalım. Oo, çok güzel oynuyorsunuz. <laughs> Tamam. Biraz biraz dinlenin. Oturun. Heh. Be, kafa ağrıttınız ha. <laughs> Başka ne yapalım? Burada bir düğme var. Ne işe yarıyor acaba? Kırmızı bir düğme. Ay, ay kavga ediyor bunlar. Durun tamam. Kavga ediyorlar ya. Tamam, tamam durun, dur, dur. Dur. Ay durdular ya. Ay ben bunları ne yapacağım ya? Fatma da kayboldu. Bir sürü sipariş vermiş. Ay bir sürü sipariş vermiş Fatma da ya. Ben bunları ne yapacağım ya? Ben bunları en iyisi geri iade edeyim. Hadi bakalım dışarıya. Çık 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 çık. Hadi gidin yürü. <laughs> Çıkın bakalım. Çık hadi sen de çık Spiderman. Çık çık çık. İstemiyorum gel. Gel al kumandanı da al git gel. Aa biri kaldı ya. Alın kumandanızı. Hadi çık hadi. Hadi git.